Bugün Peygamberimiz de bizim yaptığımız camilere bile rahat giremeyiz. Çünkü bizim şu anda camilerimizin içindeki o süslemeleri, tezyinat, o halıların süsü püsü, duvarların süsü püsü, Peygamberimiz zamanında böyle şeyler yoktu yani. Bu şaşaa, bu debdebe, camide bile bu şaşaa Peygamberimizi rahat götürebileceğimiz mekanlar değil mi?
Abi sadece e, yani biz derken bu sadece Türkiye açısından düşünmeyelim. Yani Mekke'de mesela Me- Mescid-i Nebevi'ye giriyorsun. O da Medine'de Kabe, Mekke'de Kabe-i Muazzama'ya giriyoruz.
Aynı, aynı fark etmez, aynı.
Orası da aynı.
Hele Kur'an'ı bilmeme noktasında gene bizim milletimiz biraz daha iyi diğerlerinden. Onlar da zaten bir şey yok. Yani ben ben Türk olduğum için, bu coğrafyada yaşadığım için örnekleri buradan veriyorum.
Ve bu coğrafyadan veriyorsunuz ama yani dünyanın diğer şeyler de çok farklı farklı değil yani.
Yani yoksa ben tabii tabii Arap memleketlerini biliyorum ben. Arap memleketlerinin bir kısmında kaldım. Mısır'da üç ay kaldım. Bilirim Kahire'yi, İskenderiye'yi, efendim Asvan o yöreleri, e, Feyyum'u, şurayı burayı bilirim yani Mısır'da. Onların neler yaşadığını biliyorum. Onların İslami hassasiyetlerini falan biliyorum ama şimdi şundan rahatsız oluyorum Ali Bey. Yani adam peygamberimizi çok seviyorum falan, o ayılıyor bayılıyor falan bilmem ne. Yani onun sünnetini yaşama iddiasındadır, böyle güya bakarsan böyle kılı kırk yararcasına uğraşıyor. Ama hadi bakalım peygamberin evine götür. Sanki peygamberimiz evine misafir olacak. Götürebilir misin? Yani onu rahat bir, yani rahat bir oda var mı? Peygamberimizi rahatsız etmeyecek bir oda. Ve mesela onun yanında televizyon açabilir misin yani? Veya ne bileyim onun yanında balkona çıkıp oturabilir misin? Oluyor mu yani? Karşı taraftan emin misin? Bilmem ne yani so-, orta soba, sofraya ona sunabileceğin, helal olduğundan emin olduğun bir tabak çorban var mı? Yanına getirebileceğin hanımın tesettürlü olmuş kız çocuğun var mı yani? Veya erkek çocuklarının durumu onunla birlikte bir yirmi dört saat geçirmeye müsait mi? Ben buradan bakarım. Peygamber sevgisi böyle ölçülür. Öbür türlü şiir söylemeyle, menkıbeler dizdirmeyle, mersiyeler dizdirmeyle falan böyle bundan bir şey çıkmaz. Bundan ne çıkar? Senede bir hafta hatırlarsın peygamberimiz, işte organizasyonlar yaparsın, bitti. Peki kalan elli bir hafta ne olacak? elli bir hafta peygamberi semtine uğratmıyorsun. Sallallahu aleyhi ve sellem.